Merhaba herkese. Şimdi portakallı çatlak kurabiye yapıyoruz. E, portakallı çatlak kurabiyelerimiz için bir tane yumurta, e, yani bir elli gram tereyağı koyduk. Bunların üzerine bir çay bardağı, küçük çay bardaklarından sıvı yağ, e, bir portakalın suyunu koyuyoruz. Ve bir de portakalın tabii ki rendesini koyuyoruz. Bir çay bardağı da şeker koyuyoruz. Önce bunları bir güzel karıştıracağız. Ondan sonra ununu ve hamur kabartma tozunu koyacağız. Bunları böyle elle bir güzel, gelişi güzel şekilde yoğurabiliriz. Sonra ununu koyacağız. Evet arkadaşlar, bunu bir güzel karıştırdık ve üzerine üç üç buçuk su bardağı una yakın un koyacağız. Bir tane kabartma tozu ve bir tane de vanilya koyuyoruz. Bunu alabildiği kadar un diyoruz ama yaklaşık üç buçuk su bardağına yakın un alıyor. dört su bardağı da olabilir. Çünkü unun markasına göre değişebilir. Ve bunu bir güzel yoğuracağız. Şeklini göstereceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu bir güzel yoğurduk. Ondan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp böyle pudra şekerine buluyoruz. Pudra şekerine buladıktan sonra tepsimize yerleştiriyoruz. Bu şekilde çatlak kurabiyeler, çatlaklıklar oluşuyor. İsmini de buradan alıyor. Hani evet, bu şekilde devam edeceğim. Fırına veriyoruz iki yüz derecede. Zaten hani belli pişme süresi yarım saat kırk dakika sürebilir. Her tarafını buluyoruz pudra şekerine. Püf noktası bu arkadaşlar. Evet. Evet, portakallı çatlak kurabiyelerimiz hazırdır şimdi. Çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi servis aşamasına geçebiliriz. Evet, şuradan alıp şuraya koyuyoruz. Tek tek yerleştireceğim. Boyutları önemli değil. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Evet. Böyle arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.